En hızlılar. Öküz başlı antilop. Afrika ovalarının ikonik gezgin antilopları olan bu sakallı, tüylü yeleli, boynuzlu hayvanlar, öküz başlı antiloplar doğadaki en dayanıklı koşucular arasındadır. Buzağılar doğduktan birkaç dakika sonra yürümeyi öğrenir ve günler içinde doğaya uyum sağlayabilirler. Öküz başlı antiloplar omuzdan 1,5 metre genişliğinde, boydansa 2,5 metre uzunluğundadır. 270 kiloyla bir aslandan daha ağırdır ve onlarla aynı hızda koşabilir. Ovalarda gün doğuyor. Avcı ve av yeni günün zorluklarını kucaklıyor. Vahşi doğadaki savaşta her gün son günün olabilir. Vücutlarının ön kısmında yoğunlaşan ağırlıklarıyla bu canavarlar uzun mesafe koşabilme yetilerinin yanı sıra muazzam bir hız patlamasıyla saatte 80 kilometreye ulaşıyor. Öküz başlı antilopların buzağlama dönemleri yağmur döneminin başlangıcıyla eş zamanlıdır. Her yıl yarım milyon enerjik buzağı dünyaya gelir. Bu buzağların babası olma hakkı için savaşmaya değer. Alınları yerde erkekler dövüş pozisyonuna ayak uyduruyor. Boyları neredeyse 1 metreye ulaşabilen boynuzlarını kilitliyorlar. Öküz başlı antiloplar ovalardaki en sesli hayvanlardandır. Bu canlılara dövüşürken güç veren şey, dövüş sırasında çıkardıkları gunu adıyla bilinen yüksek sesleridir. Son derece güçlü ve çevik leoparlar ölümcül bir keskinlikle ağaçtan atlıyor. Ovada otlayan hayvanlar herhangi bir uyarı belirtisi için birbirlerine bakıyor. Fakat gece leoparı günü dinlenerek geçirir. Gece çöktüğünde onlar zorlu avcılardır ve öküz başlı antilop buzağları tehlikeli olabilir. Sürüler halinde keskin gözler ve kulaklarla bir ovayı paylaşmak zebralar için bir anlamda güvenlik oluşturuyor. Yıllık göç kapıdayken 1 milyonu aşan öküzbaşlı antilop bir araya geliyor. Göç ovaların tüm büyük avcılarına ziyafet sunar. Avcı ve av arasındaki amansız yarış her ikisini de daha hızlı, daha başarılı kaçış veya yakalama teknikleri geliştirmeye itiyor. Afrika'daki en kalabalık ve en başarılı avcılar benekli sırtlanlar, gergedan kemiklerini kırabilecek güçte çenelere sahipler. Buna rağmen bir aslan bir sırtlanın avını almak istese sırtlan aslanın yolunu açar ve karnını doyurmasını beklerdi.
Sırtlanlar öküz başlı antiloplardan 4 kat daha küçüktür ve onları 3 veya daha fazla gruplar halinde avlarlar. Avcı ve av aynı güçlü omuzları ve ön bacakları taşır ve ikisi de yetenekli, dayanıklı koşuculardır. Sırtlanın bu avı kazanması için 5 kilometreden fazla sürebilecek bir kovalamaca gerekecek. Sırtlanın güçlü çeneleri ve güçlü sindirim sistemi herhangi bir hayvanın her parçasını kullanabilmesini sağlar. Sırtlanın sindiremeyeceği şeyler yalnızca toynak, kıl ve boynuzlardır. Her yıl otlamak ve suya ulaşmak için yapılan göç, dünyadaki en ilginç manzaralardan. Zebra, ceylan ve antiloplar yüzlerce kilometre süren yolculuklarında öküzbaşlı antiloplara katılıyorlar. Sağlam vücutları, hızlı, ince bacakları ve hem uzun mesafede hem de süratli koşabilme yetenekleriyle öküz başlı antiloplar ovalardaki en etkileyici göçmenlerden mi?